Haziran ayında öyle bir burcumuz var ki bu burcumuz ilişkileriyle ilgili, evliliğiyle ilgili sonuçlanmalar, netleşmeler yaşayacaklar. İlişkideki bazı sırlar ortaya çıkacaktır. Bazı flörtler sevgiliye dönerken bazı sevgili durumlarında da aydınlanmalar yaşanacaktır. Venüs bu ay manevi alanda da bu burcumuza destek oluyor olacak. İlahi taraftan şanslı etkiler altında olacaklar, korunacaklar. Aynı zamanda bu burcumuz parasal konularda da yeni, köklü, güzel başlangıçlar yaşayacaklar. Kazanç kapıları ardına kadar açılacak, paraya kavuşacaklar diyebiliriz. Bu konularda hem ilahi taraftan hem de otorite figürleri tarafından oldukça destekli etkiler görecekler. Sadece vergi, nafaka, sigorta gibi ortaklı paralarla ilgili konularda başkaları tarafından manipülasyona uğrayabilirler. Lütfen bu konularda dikkat etsinler. Peki hangi burcumuz bu etkileri alıyor olacak? Şöyle bir tüyo verebilirim. Merhametiyle, ailesine düşkünlüğüyle bilinen bir burcumuz. Bu burcun tahminini yorumlarda sizden bekliyor olacağım. Elbette ben de cevabını vereceğim. Yorumlarda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.